Merhaba, ben size bugün eğitimde devrim yaratacak SOZY AI Mentor platformunu tanıtmak istiyorum. Modern eğitimin geleceği artık elinizde. Ana sınıfından üniversiteye kadar her kademede öğrencilerinize özel, yapay zeka destekli mentörlük sunuyoruz. Peki, SOZY neden farklı? Kişisel öğrenme deneyimi. Her öğrenci kendi hızında ilerler. Yapay zeka, öğretmenin direktifleri doğrultusunda konu anlatımları, pekiştirme kartları ve interaktif soru-cevap seansları düzenler. 30 artı dilde dil öğrenme. Her kelime yeni bir dünya, her cümle yeni bir kapı mottosuyla hareket ediyoruz. Öğrenciler yapay zeka ile gerçek zamanlı konuşma pratiği yapabilir, dinleme, okuma, yazma becerilerini geliştirebilir. MEB uyumlu müfredat. Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına uygun hazır içeriklerle öğrencileriniz eksik kalmaz. Öğretmenler günlük olarak özel dersler atayabilir. Gelin isterseniz, görelim. Öğretmenlerimiz nasıl 5 dakikada kişisel AI dersi oluşturuyor? Ders konusu belirleme. Öğretmen o gün işlediği konuyla ilgili ders başlığını giriyor. Örneğin, gezegenler ve özellikleri. İçerik detaylandırma. Konunun ayrıntılarını paylaşıyor, hangi noktalarda pekiştirme istediğini belirtiyor, İsteğe bağlı olarak PDF dosyası yükleyebiliyor. Yapay zeka bu PDF'deki bilgilerden otomatik sorular üretiyor. Karakter seçimi Dudu, Oziva veya sevimli kartun karakterlerden birini seçip, her öğrenciye farklı karakterle çalışma fırsatı sunabilir. Sınıftan hangi öğrenciye gönderecekse onu seçiyor. Öğrencinin yapay zeka ile kaç dakika aktif yazışmasını ya da konuşmasını istediğini belirliyor. Başlat butonuna tıklıyor. Ödev otomatik olarak öğrencinin paneline düşüyor. Öğrenci panelinde artık gezegenler konulu interaktif ödevi görüyor ve yapay zeka mentörüyle birebir çalışmaya başlayabiliyor. Veliler için, çocuğunuz artık evde öğretmenin verdiği özel ödevleri yapay zeka ile interaktif olarak çalışıyor.
Merhaba, ben Özlem. Gezegenler hakkında seninle sohbet etmek ve bu konuda merak ettiğin her şeyi birlikte keşfetmek için buradayım. Uzun yıllardır astronomi alanında eğitim veriyorum ve gezegenlerin sırlarını, yapısını, hareketlerini anlatmayı çok seviyorum. Sana bu konularda bilgi vermek, sorularını cevaplamak ve yeni şeyler öğrenmene yardımcı olmak için hazırım. Gezegenlerle ilgili hangi konulara ilgi duyuyorsan hemen başlayabiliriz.
Gelin hep birlikte İngilizce öğretmenimizin öğrenciye göndermiş olduğu boşluk doldurma yapay zeka çalışmasını izleyelim.
Hello and welcome. I'm Özlem, your English conversation practice teacher. Today, we'll have fun practicing colors through fill-in-the-blank exercises. I'm here to help you speak confidently and learn new words. Let's enjoy practicing together.
Hi, Özlem, how are you?
Hi, I'm great, thank you. How about you? Ready to practice colors with fill in the blank?
Okay, I'm ready.
Great, let's start. Fill in the blank. The sky is, or what color do you choose?
The sky is blue.
Well done. Can you make a sentence about a red apple? Fill in the blank. The apple is gray.
The apple is blue. Öğrenci yapay zeka tarafından geri bildirim yapılarak koçluğu tamamlar ve öğretmene gönderir. Hem öğrenci hem de öğretmen sonuçları kendi paneli üzerinden görüntüleyebilmektedir. Kişisel gelişim desteği, stres yönetimi, zaman yönetimi ve hedef belirleme konularında yapay zeka koçluk yapar. Tüm görüşmeler öğretmenlere raporlanır. Şimdi size yapay zeka destekli sınav oluşturma sistemimizi tanıtacağım. Öğretmen olarak dashboard panelimize giriş yaptığımızda karşımızda sınavlar menüsünü görüyoruz. Burada daha önce oluşturduğumuz toplam sınav sayısını, şu anda aktif olan sınav sayısını ve sistemdeki toplam öğrenci sayısını bir bakışta görebiliyoruz. Yeni bir sınav oluşturmak istediğimizde öncelikle sınavımıza bir başlık veriyoruz. Ben örnek olarak sosyal bilgiler sınavı yazıyorum. Ardından sınavın konusunu belirliyorum. Burada sosyal bilgiler konusunu seçiyorum. Şimdi sınavımızda kaç soru olmasını istediğimizi belirliyoruz. Ben 10 soru seçiyorum. Soru tipini seçme aşamasında iki seçeneğimiz var. Çoktan seçmeli sorular veya açık uçlu sorular. Bu örnekte çoktan seçmeli soruları tercih ediyorum. Sınav oluştur butonuna tıkladığımızda yapay zeka devreye giriyor ve sosyal bilgiler konusuyla ilgili 10 adet çoktan seçmeli soru otomatik olarak oluşturuyor. Gördüğünüz gibi sorular birkaç saniye içinde hazır hale geliyor. Oluşturulan soruları incelediğimizde öğretmen olarak tam kontrol sahibiyiz. İstemediğim bir soruyu kolayca çıkarabilirim. Ayrıca yapay zeka ile soru ekle seçeneğini kullanarak yeni sorular da ekleyebilirim.
Bu sayede sınav içeriğini tamamen kendi kontrolümde tutabiliyorum. Sınavım hazır olduğunda öğrenci ekle butonuyla hangi öğrencilerin bu sınavdan sorumlu olacağını belirliyorum. Öğrencileri seçtikten sonra sınav durumunu aktifleştiriyor ve öğrencilere atıyorum. Sınav ataması tamamlandığında hem benim öğretmen panelimde hem de öğrencilerin panelinde sınav görünür hale geliyor. Öğrenciler artık sınava erişebilir durumda. Son olarak oluşturulan sorulardan bir örneğe bakalım. Gördüğünüz gibi soru ve şıkları net bir şekilde görülüyor. İşte bu kadar. Yapay zeka destekli sınav oluşturma sistemimiz sayesinde dakikalar içinde profesyonel sınavlar hazırlayabilir ve öğrencilerinize ulaştırabilirsiniz. Sistem hem zamandan tasarruf sağlıyor hem de tam kontrol imkanı sunuyor. Şimdi öğrencinin ekranında beliren sınav panelini görüyorsunuz. Öğrenci, kendisine atanan sınavı görüyor ve bu sınavı belirli bir süre içerisinde tamamlaması gerekiyor. Öğrenci soruları okuyup şıkları işaretliyor. Bir soruyu yanıtladıktan sonra cevabını yapay zekaya gönderiyor. Ve işte burada sistemimizin en güçlü özelliklerinden biri devreye giriyor. Yapay zeka, öğrenciye sorunun doğru cevabının ne olduğunu anında söylüyor. Öğrenci kafasına takılan bir soru olduğunda, yapay zekaya chat yöntemiyle ek sorular sorabiliyor. Mesela bir tarih sorusunda bu olay hangi yüzyılda gerçekleşti diye sorabilir. Yapay zeka kısa bir süre sonra öğrenciye açıklayıcı bir cevap veriyor. Sistemimiz her soru için öğrenciye 3 soru sorma hakkı tanıyor. Bu sayaç ekranda görünüyor, öğrenci kaç hakkının kaldığını takip edebiliyor. Bu özellik öğrencilerin daha bilinçli sorular sormasını sağlıyor. Tüm soruları tamamladığında veya süre dolduğunda sınav otomatik olarak sonlanıyor. Öğrenci artık sonuç bekleme aşamasında. Sınav bittiğinde yapay zeka, önceden belirlenmiş değerlendirme kriterlerine göre sınavı analiz ediyor. Sonuç hem öğrenciye hem de aynı anda öğretmenine gönderiliyor. Öğrenci hangi sorularda başarılı olduğunu, hangi konularda eksiklerinin olduğunu detaylı bir şekilde görebiliyor. İşte yapay zeka destekli sınav sistemimizin öğrenci deneyimi. Anında geri bildirim, interaktif destek ve detaylı değerlendirme ile öğrenciler sadece sınav olmakla kalmıyor, aynı zamanda öğrenme sürecini de destekliyor. Bu sistem sayesinde sınav süreci hem öğretmen hem de öğrenci için çok daha verimli ve etkileşimli hale geliyor. Şimdi size dil öğretimi servisimizin nasıl çalıştığını anlatmak istiyorum. Bu servise tıkladığımızda öğrencilerin Almanca, İngilizce, Fransızca, Çince, Rusça, İspanyolca ve diğer dillerde pratik yapabilecekleri çeşitli seçenekler karşısına çıkıyor.
İlk olarak, öğrenciler yapay zeka asistanlarla karşılıklı konuşma pratiği yapabiliyorlar. Her dil için özel olarak tasarlanmış AI asistanlar, öğrencilerle doğal diyaloglar kurarak dil becerilerini geliştirmelerine yardımcı oluyor. Dinleme pratiği bölümünde ise yapay zeka, ses üzerine oluşturmuş olduğu metinleri öğrencilere dinletiyor. Dinleme işlemi tamamlandıktan sonra öğrencilere metinle ilgili sorular soruyor ve cevaplarını alıyor. Tanıma kartları bölümüne geldiğimizde çok eğlenceli bir özellikle karşılaşıyoruz. Öğretmen bir ödev oluşturup öğrenciye gönderdikten sonra öğrenci bu oyuna başlıyor. Burada öğrencinin görevi gerçek kelimelerle sahte kelimeleri birbirinden ayırt etmek. Bu oyun, kelimeleri tanıma becerisini oldukça geliştiriyor. Her oyunun sonunda öğrenci belirli bir puan kazanıyor. Bu puanlar XP sisteminde toplanıyor ve öğrenci skorlanıyor. En ilginç kısmı ise kendi sınıfındaki ve okulundaki diğer öğrenciler arasında bir sıralamaya tabi tutuluyor. Bu da öğrencileri motive ediyor. Boşluk doldurma kısmında öğretmen fill in blank alıştırmaları yaptırabiliyor. Öğrenci ekranında İngilizce cümleler çıkıyor ve boştaki kelimeleri doğru şekilde doldurmaya çalışıyor. Bilemediği durumlarda ipucu alarak oyuna devam edebiliyor. Tüm bu soruların oluşturulma aşamasını öğretmen kendi panelinden yapabiliyor. Bakalım bir boşluk doldurma testi nasıl oluşturuluyor? Burada ödev başlığını yazabiliyoruz. Örneğin etap 1 diyebiliriz. Ödev hakkında bilgi verebiliyor, soruları hazırlayabiliyoruz. Kaç cümle olacağını ayarlayabiliyoruz, kaç ipucu vereceğimizi belirleyebiliyoruz. Ardından öğrencileri ekleyip soruları oluşturuyoruz. Bu şekilde boşluk doldurma ödevi öğrencinin panelinde görünüyor. Oku ve tamamla etkinliğimizde, öğrencimiz okuduğu cümle içerisinde kendisinin bulmasını istediğimiz kelimeleri kutucuklara yazarak tamamlıyor. Dinle ve Yaz bölümümüz İngilizce eğitim servisimizin önemli parçalarından biri. Burada öğretmen, öğrencinin önce dinleyip sonra dinlediğini yazması üzerine alıştırmalar oluşturuyor. Öğrenci dinlediği metni aşağıdaki alana yazarak pratiğini yapıyor. Şimdi size SOZY AI sistemimizin mentorluk sisteminin en etkili tarafını anlatmak istiyorum. Bu özellik, öğrencilerin takıldıkları sorularda anında yardım alabilmelerini sağlayan devrim niteliğinde bir çözüm sunuyor. Öğrenciler cevabını bilmedikleri herhangi bir sorunun fotoğrafını çekerek sisteme yükleyebiliyor. Bu çok basit. Sadece telefon kamerasını açıp soruya odaklayıp fotoğrafı çekiyorlar. Fotoğraf sisteme yüklendiği anda yapay zeka modelimiz devreye giriyor. Model öncelikle resmi analiz ediyor, yazıları ve rakamları okuyor, sorunun tipini ve içeriğini çözümlüyor. Bu süreç sadece birkaç saniye sürüyor.
Gördüğünüz gibi yapay zeka fotoğraftaki soruyu başarıyla tanıdı ve metne dönüştürdü. İster matematik, ister fizik, ister kimya olsun, sistem her türlü soruyu analiz edebiliyor.
Şimdi size mikro öğrenme servisini anlatmak istiyorum.
2 ile 10 dakika arasındaki hızlı öğrenme modüllerinden oluşuyor. Bu mikro öğrenme servisimiz birçok etkinliği bünyesinde barındırmakta. Yabancı dil öğrenme aktivitelerine baktığımızda tematik konuşma, İngilizce kelime tanıma, boşluk doldurma, cümle tamamlama, dinleme yaz ve AI özel oturumlarını görebiliyorsunuz. Mikro öğrenme servisine geldiğimiz zaman önceki yabancı dil öğrenme aktivitelerinin her birinin sistemli bir şekilde karıştırılarak, yapay zeka tarafından taranarak ve öğrenciye özel bir şekilde adım adım uygulandığı öğrenme servisidir. Gelin içeriye girelim ve mikro öğrenme servisinde 3 seviye olduğunu görelim. Başlangıç, orta ve ileri olmak üzere öğrenci 3 seviyede yaklaşık 132 etkinlikle karşılaşacak.
Burada görmüş olduğunuz her bir kart bir mikro öğrenme servisini ifade etmekte.
Örneğin eylemler, koşmak, yemek, uyumak gibi basit eylemleri öğreten bu kartımız başlangıç seviyesinde. Tekrar çalış diyeceğim. Siz ilk defa giriyorsanız çalış diyecek. Gelin başlayalım ve etkinliğimizi başlatalım.
Şu an rastgele bir şekilde, yani yapay zeka etkinliklerden bir tanesini seçti ve öğrencinin önüne getirdi.
Burada yapacağımız şey dinleme pratiği. Öncelikle sesi dinleyeceğiz. Orada bize bir cümle seslendirilecek ve seslendirilen cümleyi metni buraya yazıp devam edeceğiz. Cümleyi yazdıktan sonra cevabı kontrol dediğimizde yapay zeka cümlenin doğru yazılıp yazılmadığını öğrenciye dönüt olarak verecektir.
Adımı tamamlıyorum
ve ikinci adıma geçiyorum. Yine ikinci adımda da burada telaffuz pratiği karşımıza çıkacak. Bu bölümde adventure kelimesinin önce telaffuzunu dinleyeceksiniz, daha sonra pratiğini yapacaksınız. Adventure. İstenildiğinde kaydı dinlemek mümkündür. Bu pratik tamamlandığı noktada XP puanımız hesabımıza işlenecek ve öğrenci kendi ana sayfasına geldiği zaman kendi XP puan toplamını görebilecektir.
Şimdi yine mikro öğrenme servislerine girelim ve ikinci alıştırmaya girelim.
Neler yaptığımızı anlamaya çalışalım. Şimdi burada hayvanlarla ilgili bir alıştırma var, yine İngilizce. 3 tane kelime vermiş. Bu 3 tane kelimeyi alt tarafta bir anlamlı cümle haline getirmeliyiz. Kelimeleri teker teker seçiyorum. I like cat ve cümleyi kaydet dediğimde alıştırma tamamlanmış oldu ve adım sonuçlarını bize söylemiş olacak.
Burada bakın, karşımıza bir telaffuz pratiği daha gönderdi yapay zeka. Evet, dinliyoruz. Daha sonra pratiği yap dediğimiz zaman konuşmaya başlıyoruz ve travel kelimesini seslendiriyoruz. Seslendirdiğimiz kelime puanla birlikte bizim karşımıza çıkıyor. Geriye dönüyorum ve mikroservislere tekrar devam edeceğim. Başka bir etkinlik yapalım. Bakalım yapay zeka ne getirecek yine bize. Yine telaffuz, yine bir kez daha geri döndüm. Mikro öğrenme servislerine ve hayvanlar dünyasına çalış dediğim zaman, evet, artık karşımızda bir konuşma pratiği var. Karşılıklı bir konuşma diyaloğu verecek. Öncelikle bize "Do you have cat" cümlesini seslendiriyor. İstersek bunu tekrar dinleyebiliriz ve sonraki satıra geçebiliriz. Burada yapmamız gereken "Yes, I have cat" cümlesini seslendirmek ve B'yi söylemek. Bu aşamada yapmış oluyoruz. Ve yapay zeka bizim söylemiş olduğumuz cümleyi değerlendirerek bize yine bir puan verecek ve alıştırmamız bu şekilde devam edecek. Devam ediyorum. Sonraki satıra devam ediyorum ve B'yi söylemem gerekiyor. "Yes, I have a cat" şeklinde mikrofona cümlemi seslendirdiğim zaman, yapay zeka söylediğim telaffuzu değerlendirerek tamamlanan konuşmalar arasına dahil ediyor sistemi. Evet, devam ediyorum. Örneğin, "Is Bella" telaffuzumu seslendiriyorum ve yapay zeka bana bunu seslendirecek, puanlayacak ve pratiği tamamlayacağız. İkinci adıma geçeceğiz. İkinci adımda da yine bir dinleme. Vacation, journey ve amazing kelimelerini önce dinleyerek pratik yapma alıştırmalarına sahip olacağız. Bu mikro servislerde boşluk doldurma alıştırmalarından, duyduğunu yazma, duyduğunu konuşma, gördüğünü konuşma, gördüğünü yazma alıştırmalarına kadar, dinleme, speaking ve learning alıştırmaları, İngilizce learning alıştırmaları çeşitli etkinliklerde öğrencilere sorulmaktadır. Şimdi yine bir alıştırma daha yapalım. Burada da yine boşluk doldurma alıştırması karşımıza çıkıyor. Fill in blank kelime bankasından doğru olan kelimeyi seçmem ve doğru yerine yerleştirmem yeterli oluyor. Cat'i doğru yerine yerleştirdim. Cow with grass doğru kelimeyi yerleştiriyorum. Cevabı kontrol ettiğimde tamamlandı ve sonraki adıma geçiyoruz. Yine burada kelime tanıma oyunumuzla karşılaşıyoruz. Journey, seyahat. Doğru kelimenin doğru İngilizcesini bulmamız gerekiyor. Explorer'ı keşfetmek, discover, öğrenmek şeklinde alıştırmamızı da yapmış olduk. Yine devam ediyoruz ve sesyon puanımız, XP puanımız kazanılmış ve toplam XP puanımıza eklenmiş oluyor.
Burada 132 tane buna benzer İngilizce alıştırmalarla karşılaşacak öğrencilerimiz. Konularımız hazır olarak öğrencilerimize burada sunulacak. Geri döndüğümüzde ve öğrenci kendi öğrenci dashboard'una geldiğinde etkinliklerin hemen altında sıralama ve rekabet ile karşılaşacağız. Sıralama rekabet de az önce XP olarak puan kazandığım sistemde global olarak hangi seviyede olduğumuzu bize gösteriyor. Yani tüm dünyada, okul genelinde ya da kendi sınıfınızda kaçıncı sırada olabildiğinizi görebildiğiniz bir prova sistemi olacak. Örneğin ben şu an Student User olarak Altın Lig'de bulunuyorum ve ikinci sıradayım. Enes Demir'in hemen altında yer alıyorum. 776 puanım var. Ve öğrenci sıralamasına baktığımız zaman bu organizasyonda şu an 18 öğrenci gözüküyor. Ortalama puanım 153. Elmas Ligi'ne çıkmak üzereyim ve bir hafta aktif bir etkinliğim var. Şimdi size yeni sistemimizi tanıtmak istiyorum. AI randevu sistemimiz, yapay zeka ile özel oturum oluşturabildiğiniz devrim niteliğinde bir platform. Öğrenci panelinden ana sayfada, AI özel oturum bölümünde yapay zeka ile karşılıklı konuşabilmek için randevu oluşturma süreciyle karşılaşıyorsunuz. Burada oluşturulan randevular, belirlenen günün saati geldiğinde otomatik olarak başlıyor ve öğrenci seçtiği yapay zeka karakteriyle 30 dakika boyunca her hafta etkili bir konuşma fırsatı elde ediyor. İlk olarak randevu almaya başlıyoruz. Belirli bir tarih seçiyoruz ve hangi tarihlerde uygun saat olduğuna bakıyoruz. Karakterimizin ardından hangi konuşma seviyesinde konuşmak istiyorsak onu seçiyoruz. Burada da görüldüğü üzere başlangıç seviyesi, orta seviye ve ileri seviye konuşma seçenekleri bulunuyor. Ardından gramer odaklı konuşma kısmını seçiyorum ve buradan avatarımızı belirliyoruz. Randevumuzu onayladığımızda 6 Temmuz Pazar saat 19'da yapay zeka randevumuz oluşturulmuş oluyor. Yine geriye döndüğümüz zaman, randevularım kısmına geldiğimizde bizim için oluşturulan randevunun ne zaman başlayacağını net bir şekilde görebiliyoruz. Şu an yaklaşık 20 dakika sonra yapay zeka ile konuşmaya başlayabileceğim. Bu tamamen kişiselleştirilmiş bir konuşma olacak ve yapay zekanın bizi yönlendirdiği, sonucunda deneyim puanı kazandığımız etkili bir oturum olacak.
Zamanımız geldiği anda, randevu saati başladığında karşımıza yapay zeka karakterimiz çıkacak. Bilgilendirmeleri okuduktan sonra karakterimiz bizimle konuşmak için hazır bir şekilde bekliyor olacak. Altta bulunan mesaj yaz bölümüne klavyemizden yazarak devam edebiliriz ya da mikrofon tuşuna basarak sesli olarak devam etmek mümkün.
Merhaba, ben buradayım ve seni duyuyorum. İsmim yok ama sen bana istediğin bir isim verebilirsin.
Sure, I'm happy to chat with you in English. What's on your mind today? Anything interesting happening in your life?
Okay, tell me a story to me about mountains.
Evet, randevumuz tamamlandı. Tekrar randevu sistemimize döndüğümüzde, burada randevu al kısmına gelip, bir sonraki hafta için ya da başka bir zaman dilimi için yeni randevu oluşturmamız mümkün. Tabii ki randevu alındığı saatte başka öğrenciler bu karaktere ulaşamıyorlar ve sırayla kullanım dengesini sağlayabilmek adına bir randevu sistemi oluşturduk. Eğer o saatte randevu doluysa, yapay zekamızın başka bir boş saate randevu almaları öğrenciler için mümkün oluyor. Bu sistem sayesinde düzenli, etkili ve kişiselleştirilmiş yapay zeka konuşma pratiği yapabilirsiniz.
Yine bu yapay zeka eğitmenimizi okul içindeki speaking alanında da istediğiniz anda kullanmanız mümkün olmaktadır. Bu durumda randevu almadan okul içinde konuşma odalarında görev yapan AI asistanınızla istediğiniz gibi konuşmanız mümkün olmakta.
İşte karşınızda eğitimde devrim yaratan SOZY AI Mentor Eğitim Sistemi. Öğretmenler için dakikalar içinde yapay zeka destekli sınavlar oluşturun, öğrencilerinizi otomatik olarak değerlendirin ve detaylı performans raporları alın. Artık saatlerce soru hazırlamaya gerek yok, yapay zeka sizin için çalışıyor. Öğrenciler için. Sınavlarda anında geri bildirim alın, kafanıza takılan her soruda yapay zeka mentörünüzle chat yapın, takıldığınız soruların fotoğrafını çekerek adım adım çözümlerini öğrenin. 7/24 yanınızda olan kişisel öğretmeniniz var. Dil öğretimi. 30'dan fazla dilde yapay zeka asistanlarla konuşma pratiği yapın. Eğlenceli oyunlarla kelime dağarcığınızı geliştirin. XP sistemiyle arkadaşlarınızla yarışın. Dil öğrenmek hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı.
İngilizce seviye belirleme sistemi. Ve işte en büyük yenilik. AI mentörlük sistemimiz öğrencileri 2 ayda bir periyodik olarak yaklaşık 1 saat sürecek kapsamlı İngilizce sınavına tabi tutuyor. Konuşma, okuma, yazma ve dinleme. Dört temel beceriyi ölçen bu sınav tamamen yapay zeka destekli. Öğrenciler bilgisayara karşı rahatça sınavlarını yapıyor, sistem otomatik olarak değerlendiriyor. Yılda dört kez yapılan bu testlerle öğrencilerin İngilizce seviyesi sürekli takip ediliyor. En önemlisi sonuçlar İngilizce öğretmenleri, okul idarecileri ve aileler tarafından anında görülebiliyor. Fotoğraf analizi teknolojisi. Herhangi bir sorunun fotoğrafını çekin, yapay zeka saniyeler içinde analiz edip size özel açıklamalarla çözsün. İster matematik, ister fizik, ister kimya, hiçbir soru çözümsüz kalmıyor. Kapsamlı raporlama. Tüm sınavlar kayıt altında tutuluyor, yapılan yanlışlar analiz ediliyor ve yapay zeka tarafından öğrencinin dijital sınav karnesi hazırlanıyor. Bu detaylı raporlar okula ve idareye otomatik bildiriliyor. Bu sistem sadece bir yazılım değil, eğitimin geleceği. Öğretmenler daha verimli çalışırken, öğrenciler daha hızlı ve etkili öğreniyor. Aileler çocuklarının gelişimini şeffaf şekilde takip ediyor. Okul yöneticileri, kurumunuzun İngilizce başarısını ölçülebilir şekilde artırmaya, öğretmenlerinizin iş yükünü azaltmaya ve öğrencilerinizi global standartlara hazırlamaya hazır mısınız? Veliler, çocuklarınızın İngilizce seviyesinin objektif şekilde ölçülmesini, gelişiminin detaylı takibini ve evde de 7/24 özel öğretmen desteği almasını istemiyor musunuz? SOZY AI Mentor Eğitim Sistemi. Yapay zekanın gücüyle eğitimde fark yaratın. Ölçülebilir başarı, şeffaf gelişim, objektif değerlendirme. Hemen iletişime geçin ve kurumunuz için demo talep edin. Çünkü eğitimde geri kalmak artık bir seçenek değil.